İlk düdük geliyor ve maça Teksüt Bandırmaspor başladı. Ceza sahasına iki oyuncu, sol ayak vuruş dışarı gidiyor. İlk tehlike Bandırmaspor'dan. Mustafa Çeçenoğlu kaybetti Rahmetullah Traore. Rahmetullah'ın boşalttığı alana doğru bir pas. Bardi şimdi savunma arkasına. Dembele içeride Görkem. Dembele vuruyor ve gol! Dembele attı. Keçiörengücü bir sıfır önde. yirmi ikinci dakika. Marvin Gakpa. Marvin Gakpa aradan oynadı. Tek top düşüncesi Mehmet çeviriyor. Gol şansı, direkt gol! Beraberlik golü Musa Çitte. Bu sezon on üçüncü golünü attı. Şimdi orta alanda aldı Musa Çitte. Solunda Sebiosuku var. Onu gördü. Sebiosuku dar açıda. Sebiosuku dışarı vurdu. Tek top. Jürgen Bardi. Boş alanda aldı topu Jürgen Bardi. Dribbling halinde. Jürgen Bardi baktı çevresine. Yerden oynadı Traore'ye doğru. Traore içeride. Şimdi yerden şut dışarı gidiyor. Dembele. Hemen kullanıldı içeri doğru Josephson. Ceza sahasında Josephson. Josephson pası geçmedi. İkinci hamle Erkam. Şimdi Mücahit çeviriyor. Şut kaleci. İkinci hamle gol! Top ağlarda Mustafa Çeçenoğlu. Bandırmaspor geri dönüyor. Mehmet Özcan hemen kullandı Mehmet Özcan. Şimdi ters tarafa doğru Mustafa Çeçenoğlu orada. Mustafa Çeçenoğlu ortayı yaptı, kaleye yöneldi. Kale ağzında dışarı gidiyor. Üçüncü gole çok yaklaştı Bandırmaspor. Emirhan. Emirhan ara pası Musa Çitte aldı. Musa Çitte dışarı gidiyor. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. Teksüt Bandırmaspor iki, Ankara Keçiörengücü bir maçın sonucu.